Merhaba arkadaşlar, bugün Zombi Survivor 3'ten yeni bölümüne geçtik. 20. Bölümdeyiz arkadaşlar. Önceki videodan hatırlarsanız ben bu bölümlere geçtim çünkü çok basit bölümler. Sizin için zor bir tane bölüm ayarladım arkadaşlar. Videoma hala abone olmadıysa abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmayı da lütfen unutmayın. Niye her zaman bana geliyorlar ki arkadaşlar? Hayda, bizimki gidecek. Okey. Ha, ben öldürsem de. Aa, bizimki gitti arkadaşlar. Kurşun manyağı olmuş herhalde. Niye her zaman arkadaşlar bana veya yardımcıma sıkıyorlar birbirleriyle de olsa? Hayda, bir de orada boş çıktı. Hiç boza olmayayım da. İstediğiniz her şeyi öleyim. Çünkü arkadaşlar yani boza ölmem doğal olur. Bir de şurada polis var. Çünkü kafaya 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 gebereceksin. Heh, güzel arkadaşlar, yine öldürdüm. Arkadaşlar bu kadar az şarjla niye oynadın diye sorarsanız Minecraft'a girdim. Minecraft'ta video herhalde çekilmiyor arkadaşlar. Ya da ben beceremedim. Ben girdiğimde arkadaşlar hiçbir türlü olmadı. Yani 5-10 kere denedim, sonra da baktım olmuyor. Bu videoyu çekeyim dedim. Zaten bu video ilkinde de olmadı arkadaşlar. Yani beni anlayışla karşılarsanız sevinirim. Ve bu da son adam.
Güzel. Bu bölümün zor olması lazım. Bayağı bir zor olması lazım arkadaşlar. Çünkü önceki bölümde bile çok zorlandık. Maşallah. Nazar değsin inşallah. Neden nazar değsin? Çünkü böyle gidersek ölürüz biz yani. %90. Bırak lan onu. Allah Allah. Uzun zaman değil bana yetsin. Birazcık yetsin. Köpek git. Git başımızdan. Gidin. Kardeşim sen de bana yardım edersin. Teşekkür ederim. Kardeşim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Benim canım kardeşim öldürdü. Oğlum şu köpekten. Şu köpek hayvan. Mesela şu anda en sıkıntı bozlar bile değil. En ama en sıkıntı olan tek şey var, o da köpek. %90. Güzel. Şu anda dolu var arkadaşlar. Kim bastı anlamıyorum. Canım da daha yetişiyor. Hadi bir kişi alacağız. Güzel. 5 kişi aldı ve canım daha güzel. Müthiş, müthiş. Nazar değmesin. Allah şarjör bitti. MP5'e dönelim arkadaşlar. Yine bizim silahımız MP5'e döndük. Ve son adam mı? Yok, daha iki kişi var. Bir tanesi arkamda, haberim var. Ay, yine mi boss kaldı? Hayır, kalmadı. Tam tamına 150'de bitirdik arkadaşlar canım. Hı? Da bu bölüm çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Gelecek videoda 76.000 liramız 80.000'e yaklaşırsa yeni silah alacağım arkadaşlar. Bu bölüm eğer çok zamanımız olursa bol bol şey yapacağız. Bölüm geçmeye çalışacağız. Hatta bu bölümde bile bu silahı yeni silah alabilirim. Bol bol para gelirse bu bölümde. Burada sürü var. Selamun aleyküm. Oğlum bak, başlar başlamaz su adama dalmayın, dalmayın. Bak şimdi yine oradan. Ben de şey sırtına alıyorum. Kusura bak. Benim adamı vuracaklar ki. Anasının karnından doğdu. İşte bu zombi.
Yanımdaki adam ölebiliyor ama ben... Oğlum sen ne yaptın lan? Baba. Nasıl açalım? Şaka yapıyorsun herhalde. Gel. Gel gel. Ben onları şurada görürüm belki. Şuralarda. Boş ver. İlk başta içeride. Daha ne oldu lan? Daha o havadan mı düştü bana mı öyle geldi ya? Öyle böyle ya, bizim şarjör bitiyor yine. Neyse. Yine kurtardık. Ama arkadaşlar çok çabuk şarjörler bitiyor ya. İşte o çok büyük sıkıntı. Arkadaşlar şarjım az. Bu bölümü de bitirip kapatacağım arkadaşlar. Fazla dakika olmayacak bu bölüm. Yani mecburi. Arkadaşlar 4 kişi birlikte mi? Aa, bir tanesi arkamda. Öbürlerine yakın olduğuna göre arkadaşlar. Yok ya, dördü bir arada değil. Yani biri şurada arkadaşlar. Belki öbürü de onun yanındadır. Selamünaleyküm değilmiş. Arkadaşlar bu bölümü %100 canlı bitirmek istiyorum. %96 canlı. Hadi. Allah'ım ya, yine mi ev ya? Evde savaşmayı hiç sevmiyorum. Çok gıcık. 1,5 saat arıyorsun. Tam şu anda burada olması gerek arkadaşlar. Buradan çıkarsak nerede? Buradan da tam şu köşeye dönünce olmaz. Allah Allah. Şurada gösteriyor. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz ve göreceğiz. Arkadaşlar evi didik didik bildiğimizi arayacağım.
Burada yok. Burada da yok. Bu köpeklerin derdi ne davuluyorlar ki? Arkadaşlar yaklaştık ya. Ama bak sıkıntı olmaya başlıyor. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, şarjımız 12, daha bölümümüz var. Bu bölümde yeni bir tane silah açabilir miyiz diye bir bakalım. Arkadaşlar 80 bine AK yerine arkadaşlar 100 bine bunu açmayı düşünüyorum. Bu son bölüm arkadaşlar. Yani bu video bitince onu atmak için bayağı bir şey megabyte harcayacağım. O yüzden şey olacak. Hayda hayda. 18 adam da ooo. Hocam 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 hocam. Vallahi yardırıyorlar bunlar adam. Şöyle çıkayım sana. Öldü. Selamun aleyküm. Şu anda arkamda iki tane köpek. Hayır, değiştir. AK'ler. Tabanca tamam mı? Tamam. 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 Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Can olması lazım. Ne olur can ol. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Hemen şuradan canımızı alalım. Çok zor. Şuradan hızlıca şuradan AK almamız lazım. AK gitmiş mi? Ne olur gitmiş olmam. Ne olur gitmiş olmam. Gitmiş. Ve daha da 5 kişi var ve orada köpek var. AK'si olan bir tane. Çok güzel, çok güzel. Alırsak helal olsun. Alırsak helal olsun. Tamam, güzel. AK'yi aldık, güzel. AK'yi aldık arkadaşlar da canımız bitmiş. Neyse. Şurada adam var gösteriyor ama. Aynen.
Burada mı? Ne olur evde olma. Evet. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada videoma abone olup like atmayı unutmayın.